Önünüzden kedi geçince endişeleniyorsanız, gereksiz korkularınız varsa bu haberimizi dikkatle izleyin. Çünkü kişisel gelişim uzmanı korkularınızdan kurtulmanız için beyinlere format atıyor.
Efendim ne probleminiz var?
Endişe.
Nasıl yani?
Hayatla alakalı endişelerim vardı. Kontrol edemediğimi fark ettim hayatı.
Çöp atamıyordum. Apartmana ilk ben giremiyordum kedi çıkacak diye. Apartman önünde kedi varsa yine bekliyordum. Birisi geçsin kediyi kovsun diye.
Kimi her an olumsuz bir şey olacakmış duygusuyla kendini yiyip bitiriyor, kimi de apartmandan kedi çıkacak endişesiyle işine bile gidemiyor.
Farklı endişeleri olan insanlar, kilo ile ilgili olan gelenler var, sigara ile ilgili.
Barış Muslu onları korkularından kurtardı. Kendi deyimiyle beyinlerine format attı.
5 yaşında kedi atladı çöpün içinden. Ondan beri korkuyorum.
Ahmet Bey'in yükseklik korkusu var. Daha doğrusu vardı.
Evet, daha öncesinde yükseklik korkum vardı. Şu an öyle bir korkum kalmadı. Bir merdiven çıktığım zaman titreme başlıyordu. Mesela ikinci kattan, birinci kattan bakamıyordum. Şimdi parende bile atabilirim aşağıya. <laughs> Yani ben de hayret ediyorum Barış Bey. 2 dakikanın sürmedi yani. Titreme hemen kesildi.
Ahmet Ballı yükseklik, Zeynep Özbaş da kedi korkusunu yendi. Şimdi onlarla birlikte yaşıyor.
Aa, bu arada biliyorsunuz değil mi?
Yok.
Ben uçağa bindim.
Ne diyorsun? Nasıl yendiniz?
Evet, 30 sene.
Nasıl yendiniz uçak korkunuzu?
Vallahi yani kafama koymaya başladım. Şöyle ki Adıyaman'a gittim film çekmeye.
Tamam.
18 saat yol gidip 18 saat dönünce bir saatlik yolu bana da geldiler. <laughs> Dedim ki nedir bu böyle? Yok artık bineceğim ve 30 yıl sonra uçağa bindim.
Tamam.
Bu arada sevgili Barış Muslu'yu da unutmamak gerekiyor. Barış'la birlikte biz bir seans yaptık beraber. Ve gerçekten de çok büyük faydasını gördüm. Hatta o bana o bir seanstan sonra tamamdır sen artık binersin dedi ve gerçekten de bindim.
Ha, o uçak korkunuzu yendiniz.
Efendim içeride kediyle aramızdaki ilişki giderek daha artıyor ve bu yayının başında yaklaşık bir saat kadar önce ya da bir saati biraz geçti. Kediden çok korktuğunu, bırakın kediyle bir araya gelmek, yakınından bile geçmesine izin vermeyen bir hanımefendi vardı. Şimdi içeriden arkadaşlarımın haberleri geliyor. Önce bir oraya mı bağlanalım yoksa bakın biraz sonra ben mi gideyim şimdi buradan hemen? Böyle gideyim. Tamam, böyle gidiyorum o zaman. Peki o zaman. Hadi biraz sonra gidin, ben de bir oraya gideyim arkadaşlar. Az sonra gelsin. Ben de şimdi oradayım. Yaklaşık 15 kilo vermiş gözüküyorsun <laughs> burada. Ama yakışmış sana.
Hanımefendi daha fazla verdi. 30 kilo verdi o.
Sebahat Hanım muhteşem işler yapmış. Sebahat Hanım, inanır mıydınız böyle bir pozisyona geleceğinize?
İnanmazdım. Şimdi yalan söylemeyeyim.
Müthiş bir şey değil mi?
Uzaktan görünce zaten korkuyordum.
Siz çok uzaktan görünce korkuyordunuz, hatta içeride bana aman ha doktor bey bir terslik olur falan diye.
Da? Evet.
Hani beni bile bir kardiyolog, bir dahiliyeci olarak korkuttunuz. Ama görüyorum ki şimdi kedi yanınızda.
Yok canım. Evet.
Peki korkmuyor musunuz şu anda?
Yok, korkmuyorum.
Korkmuyorsunuz. Ne yaptı sizi?
Evet, panik atakta beraber gidecekmiş ya.
Şeyle... Hani... <laughs>
Pazarlık yapıyoruz yani bu şekilde.
Barış nasıl ikna etti? Efendim bu ekranların karşısında olanlar Doktor Gürkan Kubilay'ı bilirler. Benim hiç kimseye, hiçbir tedavi biçimine ya da herhangi bir zümreye zerre kadar eyvallahım yoktur. İnandığım şeyi yaparım. Burada bu sevgili Barış'a geldiğinde dedim ki bak Barış hakikaten şimdi olmaz mı olmaz. Hani kendin de madara olursun yayın içerisinde. Yok hocam sen merak etme dedi. Kendine son derece güvenliydi, ben tebrik ediyorum seni. İlk geldiğinde Sebahat Hanım bırakın kediyle böyle oturmayı yayının başında. Bu konuda Sebahat Hanım'ın çevresinde bir sürü insan var, komşuları var değil mi? Herkes biliyor bu özelliğinizi yani.
Evet.
Sizin kediye falan yaklaşamayacağınızı arzu eden gider Sebahat Hanım'ı da araştırabilir.
Herkes bilir, ailemin hepsi.
Bu bir yayın hilesi falan değildir. Yaparlar televizyonlarda bu tür çok şey yaparlar ama bizim adımız Doktor Gürkan Kubilay, bizde öyle şey olmaz. Barış müthiş bir iş yaptı. Belki kedinin adına tahammül edemeyen, çok çok uzaktan görürse bakabilecek olan Sebahat Hanım'ın yanında kedi mışıl mışıl uyuyor. Sebahat Hanım da rahat. Rahat mısınız Sebahat Hanım?
Rahatım.
Eve gidince devam edecek mi bu iş?
Tamamıyla.
Sadece
Yani
Hayat boyu.
ayaklar.
bundan sonra hayat boyu devam edecek.
Hayat boyu. Hayat boyu.
Sebahat Hanım memnun
İnşallah.
Hayat boyu.
musunuz bu durumdan?
Memnunum.
Belki birçok şeyinizi de iyileştirecek.